Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İkinci dönem kayıtları başlayalı tam bir ay oldu ve hala ders seçimleri açılmadı. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki. İkinci dönem kayıtları yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde başladı biliyorsunuz. Tam bir ay olmasına rağmen hala ders seçimleri açılmadı. Peki bu gidişat nereye? Sınava da bir ay kaldı. Bu kalan bir ay içerisinde öğrenciler derslere nasıl çalışacaklar? on ders, on iki ders seçen, hatta on üç on dört ders seçen öğrenciler bile oluyor. Sınava bir ay kalmışken hala ders seçimlerinin açılmaması neyi ifade ediyor? Hala ders seçimleri neden açılmıyor? Ve ikinci dönem sınavının yapılış şekliyle ilgili sınavın e-sınav olarak yapılacağı yönünde resmi sitelerde duyuru var. Ancak bu duyurular yapıldıktan sonra sınavın yapılışıyla ilgili, e-sınavın yapılışıyla ilgili detaylar henüz gelmedi. Ve biraz önce de söylediğimiz gibi ders seçimleri de hala açılmadı ve de sınava yaklaşıyoruz. Mart ayında sınavınız olacak. Videomuzda bu konulardan bahsedeceğiz. Yoksa ikinci dönem sınavı tekrardan online mı olur, online yapılır mı? Bu gidişat online sınava doğru mu? Videomuzda bu konulardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, sınavınızın yapılış şekli e-sınav olarak resmi sitelerden duyuruldu. Bakanlığın takviminde de e-sınav olarak görünüyor. Ancak bu duyurular yapıldıktan sonra herhangi bir gelişme olmadı. Yani e-sınavın detaylarıyla ilgili bilgiler bizimle paylaşılması gerekirdi. Henüz paylaşılmadı. Sınava da artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bir ay kadar süremiz kaldı. Mart ayında sınav yapılması gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Mart ayının sonuna kadar sınav sonuçları da açıklanması gerekiyor. Sınav sonuçlarının açıklanması da bir hafta on gün kadar süre aldığı için Mart'ın yirmisine kadar sınavı yapmaları gerekiyor. Peki neden böyle söylüyoruz? Mart'ın sonuna kadar sınav sonuçları neden açıklanması gerekiyor? Resmi siteden yayınlanan bilgiye göre Mart'ın otuz birine kadar ikinci dönem sınav sonuçlarının açıklanması gerekiyor. Resmi siteden yapılan duyuruyu ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında Y K S sınavına girmiş ve üniversiteye kayıt olmuş ve hala liseden mezun olamamış öğrencilere otuz bir Mart'a kadar süre verildi. Bu durumdaki öğrenciler otuz bir Mart'a kadar liseden mezun olamazsalar üniversitelerden kayıtları silinecek. O yüzden ikinci dönem sınav sonuçlarının da otuz bir Mart'a kadar açıklanması gerekiyor. Yani bu durumda sınavın yirmi Mart gibi bitmesi gerekir ki otuz bir Mart'a kadar sınav sonuçları açıklanabilsin. Yani sınavın Mart ayının başlarında yapılması gerekir. Birinci haftası, ikinci haftası, üçüncü haftası en geç yapılabilir. Videomuzda şu ana kadar anlattıklarımız aslında şunu gösteriyor. İkinci dönem sınavının online yapılma ihtimali yavaş yavaş yükseliyor gibi görünüyor. Sınavın yaklaşıyor olması, ders seçimlerinin hala açılmamış olması ve de sınavın otuz bir Mart'a kadar açıklanması gerekiyor olması, sınavın yeniden online yapılma ihtimalinin ortaya çıktığı anlamına geliyor ve de bu ihtimalin yavaş yavaş yükseliyor olması anlamına geliyor.
Şimdi şunu söyleyen arkadaşlar da oluyor yorumlarda veya bize gelen mesajlarda da görüyoruz. Hava şartları kötü, sınav yüz yüze yapılması zor olur gibi mesajlar veya yorumlar görüyoruz. Şu an hava şartları kötü ama sınava da daha bir ay var arkadaşlar. Şubat ayında hava şartları belki de çok iyi olacak. O yüzden hava şartları çok da şu an etkilemiyor. Vaka sayılarının yüksek olması da sınavları etkilemiyor arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte artık bu şekilde yaşamaya alışmamız gerekiyor. Yani vaka sayıları yüksek diye geçen yıl olduğu gibi sınavlarınızı online olarak yapmazlar. Vaka sayıları artık çok fazla etkilemiyor arkadaşlar. Biraz önce de söylediğimiz gibi bu şekilde artık yaşamaya alışmamız gerekiyor. Hayatımızı her alanda sürdürüyorsak sınavlarımızı da yapmamız gerekiyor. Bakın Açık Öğretim Fakültesi sınavlarını yüz yüze okullarda yapıyor. Ve açık lise okuyan öğrencilerin de kat kat fazlası öğrencileri var. Onların sınavları yüz yüze okullarda yapılabiliyorsa açık lise sınavları da şu durumda yüz yüze okullarda yapılabilir arkadaşlar. Yani vaka sayıları sınavın online olmasına bir neden değil artık. Bir de sınavlarınızı e-sınav olarak yapmayı planlıyorlar. E-sınavlarda da çok fazla kalabalık oluşmayacağı için sınavlarınızı yüz yüze yapabilirler. Yani vaka sayıları bunu çok fazla etkilemez. Pandeminin yüksek olması vaka sayıları etkilemiyorsa ne etkiler peki? Ne şekilde sınavınız online olur? İkinci dönem sınavını yapmayı planladıkları e-sınavla ilgili herhangi bir sorun varsa sınavınız yine online olur. Artık yüz yüze okullarda zaten sınav yapmayı düşünmüyorlar. Yani kalem kağıtla sınav yapmayı düşünmüyorlar. Sınavınızın online olması e-sınav sistemine bağlı. E-sınav sistemi henüz hazır değilse sınavlarınız online olabilir. Tabii şu an açık lise tarafında öyle bir yönetim var ki her an her kararı alabilir. Yine sınavınızı online yapabilir. Şimdi biz böyle konuşuyoruz, eleştiri yapıyoruz diye de şu şekilde anlaşılmasın. Biz online sınav istemiyoruz anlamına gelmiyor. Evet, online sınavların hiçbir öğrenciye katkısı olmadığı için, ne öğrencilerin eğitimine ne de ülkenin eğitim seviyesine katkısı olmadığı için online olmasını istemiyoruz. Yüz yüze olmasını istiyoruz tabii ki eğitimciler, akıllı başlı eğitimciler olarak biz bu şekilde istiyoruz. Çünkü yapılan online sınavların öğrencilerin eğitimine hiçbir katkısı yok. Bu yüzden biz online sınavların olmasından yana değiliz. Zaten online sınavların nasıl yapıldığını da artık hepimiz biliyoruz. Çoğu öğrenci kendisi bile sınava girmiyor. Bu şekilde öğrencilerin eğitimine hiçbir katkısı olmadığı için ve de ülkemizin eğitim seviyesine de bir katkısı olmadığı için tabii ki bizler de eğitime rehberlik eden kişiler olarak sınavların yüz yüze yapılma ihtimali varsa yüz yüze yapılmasından yanayız, online yapılmasından yana değiliz. Biz her zaman buraya çıkıp doğru neyse onu konuşuruz, sizleri doğruya yönlendirmeye çalışırız. Yani öğrencinin işine geliyor diye öğrencinin işine geldiği gibi, yani online sınavları istiyoruz gibi görünemeyiz. Bu tür bir şey yaparsak ikiyüzlülük yapmış oluruz. Doğru neyse biz onu konuşuruz, onu söyleriz.
Bizim geçmişimize baktığınızda da geçmişte de hep bu şekilde olduk. Herkes sınav yapılmasın, kredisi verilsin diye bağırırken sağda solda biz dedik ki bu doğru değil. Doğru neyse, sizler için doğru olan neyse biz onu konuşuruz. Kimseden yana konuşmayız. Bakanlıktan yana veya öğrenciden yana değiliz. Doğru neyse biz onu konuşuruz. Zaman gelir öğrenciler konuştuğumuzu beğenmeyebilirler. Çünkü biz doğruyu konuşuruz. Öğrencinin işine geldiği gibi konuşmayız. Böyle yaparsak biraz önce de söylediğimiz gibi ikiyüzlülük yapmış oluruz. Her zaman doğru olanı konuşuruz. Veya bakanlığı eleştiriyoruz diye bakanlık yetkilileri bize kızabilir. Hiç önemli değil. Biz hiçbir zaman hakaret edici bir eleştiri yapmadık. Doğru neyse onu konuşuruz. Eleştirimizi yaparız. İster beğenirler, ister beğenmezler. Birilerinin işine geldiği gibi konuşacak halimiz yok. Doğru neyse biz her zaman çıkar buradan doğruyu söyleriz. Evet arkadaşlar, konumuzu toparlayalım. Ekranda da gördüğünüz gibi gidişat online sınava doğru gibi görünüyor. Yani online sınav olma ihtimali sınav yaklaştıkça yükselmeye başladı. Birinci dönem sınavında da hatırlıyorsunuz, sınava bir ay kadar kala sınavın nasıl yapılacağı konusunda duyurular gelmişti. Sınav tarihi yaklaştıkça ve de resmi sitelerden herhangi bir duyuru gelmediği sürece sınavın online yapılma ihtimali yükseliyor arkadaşlar. Bakalım resmi sitelerden duyurular ne zaman gelecek, ne şekilde olacak, online mi yapacaklar, e-sınav mı yapacaklar? Önümüzdeki günlerde bu konularda duyurular gelecektir. Bu haftayı da yarıladık. Bu haftada mı acaba herhangi bir duyuru, herhangi bir gelişme olmayacak? Bu haftada herhangi bir gelişme olmazsa gelecek hafta Şubat ayına giriyoruz. Bakalım gelişmeler ne şekilde olacak, önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Şimdilik son durum sınavın online olma ihtimalinin yükseliyor olması yönünde. Resmi sitelerden açıklama geldikçe sizlerle paylaşacağız. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.